Ve Filenin Sultanları'nda Giovanni Guidetti dönemi sona erdi. TVF Başkanı Mehmet Akif Üstündağ ve Baş Antrenör Giovanni Guidetti arasındaki kritik zirvenin ardından yolların ayrıldığı resmen duyuruldu. Peki Giovanni Guidetti'nin Filenin Sultanları'ndaki kariyeri ve ayrılık süreci nasıl gelişti? 4Bir4Bir ekibi olarak bu videoda bir derleme yapalım istedik. Aslında hikayenin en başına 2016 yılına dönelim. 2012 Londra Olimpiyatlarına giden Filenin Sultanları için Rio 2016 Olimpiyatları büyük bir hedeftir. Ama bu hedef gerçekleşmez ve artık bir kan değişimi yaşanması gerektiği dilden dile dolaşmaya başlar. Başkan Mehmet Akif Üstündağ ve yönetimi de dönemin baş antrenörü Ferhat Akbaş'la yollarını ayırmış ve yeni bir arayış içerisindedir. İlk hedefse Giovanni Guidetti'dir. O dönem Hollanda Kadın Milli Takımı'nda başarılı bir dönem geçiren İtalyan baş antrenör 26 Aralık 2016 tarihinde görevinden ayrıldığını resmi olarak açıklar. Giderken de harika oyunculara sahip harika bir takımdan ayrılıyorum der. Ama bu ayrılık yeni bir başlangıçtır. Ve 8 Ocak 2017 tarihinde Türkiye Voleybol Federasyonu Giovanni Guidetti'yi takımın başına getirdiğini duyurur. Artık Filenin Sultanları'nda Giovanni Guidetti dönemi resmen başlamıştır. Tabii Giovanni'nin milli takımın başına geçmesi 2013 yılında Massimo Barbolini hakkında yaptığı açıklamaları gündeme getirir. İtalyan başantrenör o dönem hem Galatasaray hem de Filenin Sultanlarını çalıştıran Barbolini hakkında üst seviyedeki hiçbir voleybol ülkesinde bir milli takım antrenörü aynı zamanda o ülkede bir kulüp takımının antrenörlüğünü yapmıyor. Bu doğru değil der. Giovanni de tıpkı Barbolini gibi hem kulüp hem de Filenin Sultanlarını çalıştırmaya başlar. Aslında kadın milli takımımız için İtalyan baş antrenörle yeniden yükseliş dönemi start alır. İlk olarak 2017 Avrupa Şampiyonası'nda Giovanni Guidetti yönetiminde sahne alan Filenin Sultanları başarılı bir turnuva geçirir. Yarı finalde Sırbistan'a 3-0 kaybederek final şansını yitiren milli takımımız Azerbaycan'ı 3-1 mağlup ederek Avrupa üçüncüsü olur. 2017'nin ardından yeni bir jenerasyonla yola devam etmeye karar veren Guidetti, Neriman Özsoy, Polen Uslu Pehlivan, Bahar Toksoy tecrübeli isimleri kadroya dahil etmez. Hande Baladın, Cansu Özbay, Zehra Güneş, Ebrar Karakurt gibi genç ve gelecek vadeden oyunculardan kurulu bir kadroyla 2018 Milletler Ligi'ne giden Filenin Sultanları finale kadar yükselir. Finalde ise ABD'ye çok iyi oynadığı maçta 3-2 kaybeder. Bu sonuçla Giovanni Guidetti'ye olan güven daha da artar. Ama 2018 Dünya Şampiyonası'nda istenilen başarı gelmez ve ikinci turda turnuvaya veda edilir.
Bir sonraki sene Filenin Sultanları için Ankara'daki SEV Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya tek hedeftir. Ama açıkçası umut pek yoktur. Turnuva öncesi Milletler Ligi'nde 4. olan Filenin Sultanları Avrupa Şampiyonası'nda adeta küllerinden yeniden doğar. Ankara taraftarıyla birlikte sahada izleyenleri büyüleyen milli takımımız rakiplerini bir bir geçerek finale kadar yükselir. Ama Sırbistan'a finalde 3-2 kaybedilir. Altın madalya da adeta avuçlardan kayar gider. Ankara'daki şampiyona sonrası Türkiye'de voleybol sevgisi adeta yükselişe geçer. Tokyo Olimpiyatları için Hollanda'ya elemelere giden Filenin Sultanları tarih yazar ve Almanya'yı finalde 3-0 mağlup ederek tarihinde ikinci kez olimpiyat vizesi alır. Guidetti için peri masalı devam etmektedir. İtalyan baş antrenör için Vakıfbank'taki başarısını milli takıma da taşıdığı yorumları yapılırken sözleşme uzatılması gerektiği herkes tarafından dillendirilir. Ve Türkiye Voleybol Federasyonu da 5 Mart 2021 tarihinde Giovanni Guidetti ile 4 yıllık sözleşme yeniler. Giovanni ve Sultanlar için her şey çok güzeldir. Tabii ki bu dönemlerde de İtalyan baş antrenörün kadroya aldığı ve almadığı oyuncular tartışma konusu olur. Özellikle Gizem Örge'nin kadro dışı kalması büyük tepki toplar. Yüksek motivasyonla Tokyo Olimpiyatlarına giden Filenin Sultanları tıpkı 2019 Avrupa Şampiyonası'ndaki gibi üzücü bir hüsran yaşar. Gruplarda başarılı sonuçlar alan Filenin Sultanları çeyrek finalde Güney Kore'ye 3-2 kaybeder ve olimpiyat madalyasına bu kadar yaklaşmışken büyük bir yıkım yaşar. Hemen ardından 2021 Avrupa Şampiyonası'nda üçüncülük gelir ama olimpiyatlar ağızlarda acı bir tat bırakmıştır. Bir türlü altın madalya gelmiyordur ama Giovanni Guidetti'nin koltuğu sağlamdır. Hatta tek hedef 2024 Paris Olimpiyatları olarak belirlenir. Ama ne oldu nasıl olduysa bu yaz Filenin Sultanları ve Giovanni Guidetti'nin üzerine kara bulutlar çöker. Önce finallerinin Ankara'da düzenlendiği Milletler Ligi'ndeki kötü oyun ve alınan dördüncülük, ardından da Dünya Şampiyonası'nda yaşanan hüsran bir anda işleri tersine çevirir. Giovanni bir anda hedef tahtasına oturur. Saha sonuçlarının yanı sıra maç sonları yaptığı açıklamalar da çok büyük tepki toplar. Özellikle bizden üst seviyedeki takımların hepsine karşı kaybettik. İşimizi yaptığımızı düşünüyorum fakat dünyadaki üst seviye takımlarla rekabet etmek konusunda eksiklerimiz olduğunu düşünüyorum sözleri olay olur. Bu açıklamalar takımdan umudunu kesmiş, kendi de bırakmak istiyor yorumlarının yapılmasına neden olur. Başkan Mehmet Akif Üstündağ ise Giovanni'ye olan güvenini her defasında dile getirir. Tabii ki o da sonuçlardan pek memnun değildir. Sorunlar bir nevi halı altına süpürülür. Kısa süre önce Giovanni'nin Polonya basını ve İpek Soylu'nun YouTube kanalına verdiği röportajlar belki de dönülmez yolun habercisi olur. Bu röportajlarda da insanlar bizim Ferrari olduğumuzu düşünüyor ve Ferrari medyamız var. Ama biz çok iyi bir Mercedes'iz ve çok iyi bir Mercedes bir Ferrari değildir. Sen hala temelde harika bir arabasın ama Ferrari değilsin. Bu yüzden şu anda takımımızın bir acı çektiğini düşünüyorum sözleri gündeme oturur.
Milli takımla ilgili yaptığı açıklamalar nedeniyle yeniden olay olan İtalyan baş antrenör için yolun sonu gelmiştir. Ve Giovanni Guidetti Mehmet Akif Üstündağ'la yaptığı görüşmenin ardından milli takımı 18 Kasım Cuma günü resmi olarak bırakır. Filenin Sultanları'ndaki 5 yıllık kariyerinde kimine göre başarılı, kimine göre başarısız addedilen Giovanni Guidetti özellikle kadroya çağırmadığı oyuncularla çok fazla konuşuldu. Burada 2022 Dünya Şampiyonası'na Tuğba Şenoğlu'nu çağırmaması da büyük olaylar arasında olduğunu belirtelim. Bir de Dünya Şampiyonası döneminde takım içinde oyuncularla yaşadığı gerginlikleri de bilgi olarak paylaşalım. İşte böyle. Giovanni Guidetti'nin milli takım macerasını sizlere anlatalım istedik.
Her zaman çok fokus vardı bugün. O zaman bizim oyuncular çok teşekkür ediyorum.